Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Abidik bubidik, bal arısı kubidik. Kraliçe arının bırakmış olduğu yumurtadan çıktım. Arı sütüyle beslendim. Çabucak büyüdüm. Kovanımızda binlerce arı ile birlikte yaşıyoruz. Hepimizin uyması gereken kurallar vardır. Temiz olmak, yardımlaşmak, paylaşmak, çalışmak gibi. Aramızda iş bölümü yaparak işlerimizin daha kolay ve çabuk bitmesini sağlıyoruz. Herkes kendi işini yapmak zorundadır. Kraliçe arı yüzlerce yumurta yaparak çoğalmamızı sağlar. İşçi arıların görevi petek yapmaktır. Bal arıları ise çiçeklerden bal özü toplamakla görevlidir. Ben de çalışmak, bir işe yaramak istiyordum. İlk işim gelişmekte olan yumurtaların bakımını yapmak oldu. Onların yaşayabilmesi için devamlı kanat çırparak ısılarını ayarladım. İkinci işim inşaatçılık oldu. Karnımda oluşan bal mumu bezleriyle petek yaptım. yirmi gün sonra askerlik başladı. Görevim kovan kapısında nöbet tutmak, yabancıları içeri sokmamaktı. Kovanımıza girmeye çalışan davetsiz misafirleri arkamda oluşan iğne ile korkutup uzaklaştırıyordum. Bir gün kraliçe arı beni yanına çağırdı. Sevgili Kubidik, kovandaki tüm görevlerini başarıyla tamamladın. Seni tebrik ediyorum. Şimdi yeni görevini açıklıyorum. Yeni görevin doğadaki çiçeklerden bal özü toplamak dedi. Kubidik, bal özü toplamak mı? Yani doğada özgürce uçacak, doğadaki diğer canlılar ile tanışabileceğim, öyle mi? Evet Kubidik, dedi kraliçe arı gülümseyerek. Kubidik, ha ha hay, yaşasın, teşekkür ederim kraliçem diyerek oradan hızla uzaklaştı. Artık bal arıları ile birlikte doğaya çıkmaya hazırdı. İşte bakın uçuyorum. Hop, abidik bubidik, karşınızda bal arısı Kubidik. Daha çok güzel, çiçekler mis gibi kokuyor. Hepsini dalıp çıkmalı, kovana bal özü taşımalı, petekleri bal ile doldurmalı. Ha ha hay! Sevgili arkadaşlar, biz çalışkan arılar böyle yaparız balı. Bal bin bir derde devadır. Her gün yemelisiniz. Kubidik'i hiç üzmemelisiniz. Hoşça kalın.